Arkadaşlar, siz benim en sevdiğim yemeği biliyor musunuz? Hayır. Ama en, en sevdiğim yemek. En sevdiğim yemek. İşte burada. En sevdiğim yemek. İşte en sevdiğim yemek. En sevdiğim yemek salata, tuz, salatalı böyle kesiyorsunuz. Salatalı böyle kesiyorsunuz. Ondan sonra da tuz attık mı kestik, koyduk hepsini. Ee, bunu da buna eriyoruz. Size gelince bana bunu yapın. İyi günler.